Sevgili Kripto Para Blockchain kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hızlıca Shiba USD paritesinin, Shiba Token'ın incelemesini gerçekleştireceğim. Grafiğimi açtım. Güzel bir teknik analiz yapacağız. Bunu hem 4 saatlikte hem de 2 saatlikte analizini yapacağım. Çünkü 10 Mayıs'ta çıkan bir coin, 10 Mayıs'ta işlem görmeye grafiği burada oluşmaya başlayan bir coin olduğu için günlüğü aldığım zaman hemen sizlere göstereyim. Çok fazla bir grafik, çok fazla bir veri oluşmadığını görüyoruz. Bu yüzden 4 ve 2 saatlik grafiklerde analizlerini ve incelemelerini yapacağız. Yeni çıkan coin ne işe yarıyor, tokenlar ne amaçla üretiliyor, ne amaçla kullanılıyor? Bunlarla ilgili bilgileri CoinMarketCap veya white paper'lar üzerinden ulaşabilirsiniz. Biz şu an sadece teknik analiz verilerinden, teknik indikatörlerden yararlanarak bir analiz yapacağız. Videoyu tavsiyem sizlere mutlaka atlamadan sonuna kadar izlemenizdir. Çünkü biz sadece destek direnç noktasına bakıp burayı kırarsa bura, burayı kırarsa bura olur demiyoruz. Bütün indikatörlerden olabildiğince yararlanıp kaliteli bir analiz, kaliteli bir inceleme yapmaya çalışıyoruz. Siz de bunlara karşılık olarak kanala abone olursanız, beğeni atarsanız ve yorumlarda aklınıza takılan soruları sorabilir. Hiçbir şey bulamıyorsanız da destek oldum yazarak bize desteklerinizi gösterebilirsiniz. Eğer kanala abone olup beğeni yaptıysanız şimdi hemen başlayalım. Öncelikle Shibcoin'de 3 şeye bakıyoruz. Para akışı endeksi, parabolik SAR ve Kaufman hareketli ortalamasını atarak başlıyorum. Burada şu dipte, yani 16 Mayıs itibariyle çok ciddi bir para çıkışı yaşandığını görüyoruz. Fakat bu para çıkışının yaşandığı kadar bir fiyat düşüşü yaşamıyor. Buradaki zaten uyumsuzluk değerlendiriliyor ve üzerine %51 prim atıldığını görüyoruz. Güncele dönelim çünkü geçmişi çok analiz etmek, oradan bilgi almak için güzeldir. Fakat geleceği yorumlamalıyız ki kendi tecrübe bilgimizi ve farkımızı ortaya koyalım. Şimdi geleceğe geldiğimiz zaman nereden? 23 Mayıs'tan itibaren çok ciddi bir para girişi olduğunu, bu para girişiyle beraber de fiyatların %50 arttığını görüyoruz. Sonra ardından bir para çıkışı yaşandığını, ardından tekrar bir para girişi sağlandığını, para çıkışı sağlandığını görüyoruz. Şu an için MFI'da, yani Money Flow Index'te bir uyumsuzluk rastlayamadık, bir uyumsuzluk göremedik. Burada kritik noktamız parabolik SAR'a baktığımız zaman parabolik SAR'ın grafiğe yakın hareket ettiğini görüyoruz ve parabolik SAR'ın terse dönmesindeki en büyük etken grafiğe çok yakın olmasıdır. Bunu her yerde duyamazsınız ama grafiğe ne kadar yaklaşırsa SAR o zaman terse dönme ihtimali yüksek olur. Şu an grafiğe çok yakın olmasa da yakın seyrediyor. Kaufman'a baktığımız zaman Kaufman bize bir destek noktası oluşturuyor. 887'de bir destek noktası, tabii 000'ını söylemiyorum. 887'de bir destek noktası oluşturduğunu görebiliyoruz. Bu noktayı para akışıyla yukarı yönde kırarsa bizim için güzeldir. Yani şu an iyi hareket ediyor. Fakat para akışının artması, yani coin'e, token'a para girmesi gerekiyor. Şimdi gelin diğer birkaç indikatörle daha bakıp kritik bir yorum yapacağız. Çünkü Shiba'da gördüğüm çok kritik bir nokta var. Bunları sizlerle birlikte incelemeye çalışacağım. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim.
Evet, Bollinger Bandı'na baktığım zaman şunu görüyorum. Bollinger Bandı'nın bakın şu dışına çıkan seyir orta tabana kadar geliyor ve aşağı tabanı geçmemiş. Şu an orta tabana baktığımız zaman orta tabandaki fiyatı da 915 olarak göreceksiniz. Kaufman'ın 887, Bollinger Bandı'nın 915 olduğunu görüyoruz. Yani bizim ortalama 900'lerde çok sıkı bir desteğimiz olduğunu görüyoruz. Bunu nereden anlıyoruz? Bakın hem Bollinger Bandı hem Kaufman söylüyor. Ardından 1, 2, 3, 4, 5, 6 noktada bu desteği test ettiğimizi görüyoruz. Yani 900'ler bizim için güvenli destek noktaları, iyi alım fırsatları denebilir. Grafiğimize Directional Movement Index'e geri döndüğüm zaman saat 15 24 Mayıs'ta oluşan 15'teki mumla Directional Movement'ın ala geçtiğini, %50'lik bir sinyal verdiğini görüyoruz. Ardından hızlıca kapanıyor ve aslında burada sata doğru geçecekken tekrar bir para girişiyle yukarı yönlü hareket ettiğini görüyoruz. Şu an Directional Movement Index ne al ne sat konumunda net bir sinyal vermiyor. Evet, şu an hala alda olduğunu, mavinin yani artının eksinin üzerinde olduğunu görüyoruz ama net bir al sinyali vermediğini görüyoruz. Bollinger Bandı'nın güçlü seviyelerini farkındayız. Bollinger Bandı seviyeleriyle işlem yapabilmek bizi burada oldukça üstün kılar. Alligator'a baktığımızda Alligator yeni olarak al sinyaline geçtiğini görebiliyoruz. Alligator uzun süredir bakın düşüş sinyalinde olduğunu görüyoruz ve şurada bir kararsızlık yaşıyor. Alligator indikatörünün olayı budur zaten. Kararsızlıktan sonra yavaş yavaş yeşil mumun üzere geçmesiyle beraber al sinyalini veriyor. Yani aslında Shiba eğer alt desteğini yani 900 kuruşlar seviyesindeki desteğini test etmezse, buradan hacimli seyretmeye devam ederse yukarısında ciddi potansiyeller olan belki birin 1200'lerin üzerine çıkabilecek bir token olduğunu görüyoruz. Çünkü indikatörlerde al sinyali oldukça güzel gösteriliyor. Bir de son göreceli güç endeksine bakacağım. Göreceli güç endeksine geçtiğimiz zaman şuradaki son mum düşüşüyle bir karamsarlığa, bir düşüş olayına başlamışlar. Fakat genel olarak RSI'nin üzerine çizebileceğimiz bu bantta görebiliyoruz ki güzel bir yükseliş trendi var. Yani buralar bakın birçok kez test edilmiş. Ne kadar güzel bir destek olmuş. Belki bir miktar daha aşağı gelir. Ama buradan RSI ile de birlikte yukarı yönlü hareket edebileceği sinyalini bizlere veriyor. Günlük grafik, özür diliyorum, 2 saatlik grafiğe geçip devam ediyorum. Öncelikle yine Bollinger Bandları, Directional Movement Index, göreceli güç endeksi ile devam edeceğim. Bollinger Bandlarına baktığımız zaman yine aynı 900'lü seviyelerin 2 saatlikte de iyi bir destek olduğunu görüyoruz. Yani Bollinger Bandı aslında bize çok güzel bir sinyal veriyor. Sadece Bollinger Bandı takip edilerek bile alım satım yapılsa bu token'dan çok ciddi paralar kazanılabilir. Bu noktayı mutlaka görmezden gelmeyelim, kulak arkası etmeyelim, ciddiye alalım. Directional Movement Index'e geldiğimiz zaman 24 Mayıs sabah 9'da oluşan mumla bize al sinyali veriyordu. Üzerinde aynı gün içerisinde %50'lik bir prim oluşturuyordu.
Onun haricinde Directional Movement'ın bu noktada verdiği ekstra bir sinyal olmadığını görüyoruz. RSI'ye baktığımızda RSI'nin biraz kararsız olduğunu, hani kademeli olarak yukarı yönlü hareket ettiğini ama şu an kararsız olduğunu görüyoruz. Buradaki farkı bakalım fark edebileceğiz mi? 2 saatlikteki RSI, 4 saatlikteki RSI. Bakın 4'te kafasını aşağı çeviren RSI 2'de yavaş yavaş toparlanmaya geçiyor. 1 saatliğe baktığımız zaman daha da ciddi bir toparlanmaya geçiyor. Yani artık yavaştan kafasını yukarı doğru çevirdiğini görüyoruz RSI'nin. Son 2 tane indikatörümle daha bakacağım. Para akışı endeksi, Kaufman hareketli ortalaması, bir de parabolik SAR'a bakıyorum. 3 oldu. Parabolik SAR'ın çok güzel bir düşüş trendine geçtiğini görüyoruz ama parabolik SAR biraz da uzun vadeli bir indikatördür. Bu yüzden kısa grafiklerde çok fazla çalışmaz. Bu noktada o yüzden parabolik SAR'a net işlem hacmi açısından, yani net olarak işlem açmak açısından bu noktada SAR'dan yararlanmayabiliriz. Çünkü kısa vadeli grafiklerde çok fazla işe yaramıyor. Ama günlük grafiklerde, haftalık grafiklerde SAR ciddi iş yapıyor. Fakat burada bizi sıkıntıya düşürecek şey para çıkışının devam ettiği, para çıkışının yaşandığı. Buradan hemen 1 saatliğe göz gezdiriyorum. 1 saatlikte daha yukarıdan da olsa yine bir para çıkışı olduğunu görüyoruz. İşte sadece Shiba Token için bizi korkutan şey budur. Bollinger Bandı ve Kaufman hareketli ortalamalarıyla işlem yapmak bizi çok güzel motive ederken para çıkışı sağlanması token'dan bizi üzüyor sadece. Fakat para çıkışının her an yukarı yönlü kırılması da olağan bir şeydir. Bu grafiklerin takip edilmesiyle çözülebilecek bir sorundur. Hızlıca 1-2 destek direnç noktasına bakalım. Ondan sonra videomuzu artık yavaştan bitirelim. 2 saatlik grafikte destek direnç noktaları çizeceğim. Ardından sizlerle birlikte bunları yorumlayacağız 4 saatlik grafik üzerinde. Ben çiziyorum destek direnç noktalarımı ve geliyorum. Evet, destek direnç noktalarını ve trendlerimi çizdim, geldim. Şimdi öncelikle baktığımızda 13 Mayıs'tan itibaren bir düşüş trendi, düşüş kanalı içerisinde olduğumuzu görüyoruz. İşte bu yüzden aslında bu kanalı kırmamız bizim için önemli. Bunu da şu anki seviyelerinde işte gördüğümüz gibi üzerindeki ilk direnç noktasıyla birlikte binli seviyeleri yukarı yönlü kırarsa, tabi sağ taraftan konuşuyorum. Yani 0 0 0 0'ların arkasındaki binden bahsediyorum. Binli seviyeleri yukarı yönlü kırarsa aslında iki şey gerçekleşmiş olacak. Birincisi düşüş trendinden çıkıp aşağıdaki yükseliş trendi güç bulmuş ve başlamış olacak. İkincisi de üzerindeki direnci 1026'daki direnci kırmış olacak ve güzel bir yükseliş trendi başlayacak. İlk hedefleri 1100'ler seviyesindeyken ikinci hedefleri 1500'ler seviyesine kadar yükselmiş olacak. Ve aynı zamanda aşağıdan artık yeni bir bozulmuş düşüş trendi bozulmuş olacak ve yükseliş trendine geçtiğimiz net olarak anlaşılabilir olacak. Bu yüzden tekrar söylüyorum, kritik seviyemiz 1023'ler seviyesi. 1023'ler seviyesi yukarı yönlü kırıldı. RSI ile ve para akışıyla, Bollinger Bandlarıyla desteklenerek yukarı yönlü çıktığı senaryo bizim için oldukça olumlu bir senaryodur. Şurada şöyle bir şey olabilir. Buraya da bir destek noktası atayım hatta daha net görelim diye. Burada bir desteği var 975'lerde. Hem Kaufman'ın hem de Bollinger Bandlarının söylediğine göre Buraya güç alıp, yani buraya kadar inip buradan bir güç alıp da çıkabilir. Ama önemli olan bizim bu yukarıdan beri başlayan düşüş trendini kırıp yukarı yönlü hareket etmemizdir. Burada oluşan üçgen de bize bunun açıkçası olabileceğini ve Shiba'da aslında yukarı yönlü bir hareket başlayabileceğini söylüyor. Tabii ki temel baza geldiğimiz zaman Bitcoin'in, Ethereum'un, yani genel olarak kripto para borsasının yükselmesi bu coinlere de yansıyor. Bu coinler gidip de kripto para borsalarından tamamen bağımsız şekilde yükselemiyor. Aynı borsa düşerken içlerinden bazı hisseler yükselse de genel tüm hisselerin düşeceği gibi. Genel senaryo yükselmeye başladığında Shiba'daki potansiyel çok daha yüksek görünüyor. Videomuzu sonuna kadar izlediyseniz kanala beğeni atıp abone olabilirsiniz. Sizlere destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Siz bana destek verdikçe ben üretmeye devam edeceğim.